Dünyanın ekonomisinden herkese iyi akşamlar diliyorum. Evet, Türkiye çok sıcak, kavurucu sıcaklar var. Aynı şekilde piyasalarda da dün başlayan sıcaklık bugün biraz daha sakinlemişe benziyor. Bugün bir konumuz var yine yanımızda. Yine Avrupa'yı ve dünyayı konuşacağız. Morgan Stanley Türkiye eski C E O'su Kaan Sarıaydın bizlerle. Ayrıca İspanya'ya döneceğiz. Atina'daki son gelişmeleri alacağız az sonra. Ondan önce hemen haber özetlerine bakalım. Evet, Uluslararası Troika Atina'da Avrupa Merkez Bankası, Avrupa Komisyonu'ndan oluşan ve I M F'den oluşan Troika yüz otuz milyar avro değerindeki ikinci kurtarma paketinin son taksidini verecek mi vermeyecek mi onu göreceğiz. Ve Yunanistan Başbakanı açıklamaları var. Enteresan açıklamalar yalnız bunlar. Reform hedeflerine ulaşabilmek için çok sınırlı bir zamana sahip, yapısal reformlar ve özelleştirme konusunda daha fazlasını yapabiliriz. Önümüzdeki dört yılda işsizliği yüzde ona düşürmeyi hedefliyoruz ve bu yıl resesyonu hafifletmeyi ve iki bin on dörtte toparlanmayı geçmeyi hedefliyoruz demiş ama arkasından da şunu söylemiş: resesyon yüzde elliden daha derin olabilir. Biraz çelişkili bir açıklama. Kredi Derecelendirme Kuruluşu Moody's Almanya'nın üç A olan kredi notunu teyit etti ancak negatif izlemeye aldı. Bunun yanında Hollanda ve Lüksemburg'da negatif izlemede. Moody's'in görünümü negatife revize etmesinin ardından açıklama yapıldı Maliye Bakanlığı tarafından. Avro bölgesinin istikrar çıpası rolünü oynamaya devam edeceğiz dedi. Bu arada İtalya'dan para kaçışları başlamış belirtiyorlar. Haziran ayında İtalya'dan net fon çıkışı dört nokta altmış beş milyar avro, yılbaşından bu yana on nokta on iki milyar avroya ulaştı. İspanyol basında yer alan haberlere göre bankalardan sonra ülke olarak yardıma başvurulması değerlendiriliyor. Dünkü haberlerden bir derme, derleme olarak herhalde basında yer almış. İtalya Başbakanı Monti olağanüstü zirveye ihtiyaç yok iddiasında bulundu. Bu arada domino etkisi Almanya korkutuyor. Bunu söyleyen Alman hükümetinin Bağımsız Ekonomik Danışmanlar Konseyi'nin başkanı. Avusturya Maliye Bakanı Yunanistan'ın çıkışı şimdilik gündemde değil dedi. Bu arada Fransa hisse senedi piyasasından regülatörü A M F Fransa açığa satışa yasak getirmeyecek dedi. Dün İtalya ve İspanya açığa satış, açığa satışı yasaklamıştı. Avro bölgesinde daralma sürüyor. İtalya Başbakanlık Ofisi'nden bir açıklama var. Sicilya ile mali iyileşme planı üzerinde anlaştık dediler. Bu arada Jim Rogers e, finansal kriz orman yangını gibi orman da, yangından sonra daha güçlü olur ve daha hızlı gelişir değerlendirmesi bulundu. Brezilya İletişim Denetleme Kurumu ülkede faaliyet gösteren dört mobil operatörden üçünün yeni hat satışını geçici bir süre durdurdu altyapı nedeniyle. Filipinler'de dev bir protesto gerçekleşti. Yeni casus uçaklar ve hücum botlar alınacağını duyurması üzerine Filipinler biz yoksulluk içindeyiz, niye savunmaya bu kadar para gidiyor dedi. Obama Şam yönetimini uyardı.
Kimyasal silahlar yabancı güçler haricinde sivillere karşı kesinlikle kullanılmayacaktır demişti Şam yönetimi. I S O beş yüz, beş yüz'e zirve yine Tüpraş'ın arkasından Ford ve Oyak Renault geliyor ve Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Yıldız, enerji Türkiye'den daha hızlı büyüyor demiş. iki bin on iki Haziran ayında, ayında geçen senenin aynı ayına göre yüzde on bir nokta sekizlik büyüme olduğunu ifade etmiş. Ve son olarak New York Times'ta bir e, analiz yayınlandı. Türkiye hasta adamın kim olduğunu Avrupa'ya gösterdi açıklaması var bu makalede. Ekonomik açıdan dikkatli olması gerektiği uyarısı yapıldı. Ekonomi Bakanı Zafer Çağlayan kriz sonrasında Avrupa'yı hasta adama benzetmişti hatırlayacak olursak. Evet, bu şekilde haberler, bakalım manşetlere.
Japonya'da Nihon Keizai Shimbun kurumsal emeklilik hizmeti son on yılda yüzde yetmiş azaldı diyor ve işletimsel güçlükler nedeniyle hizmeti yürürlükten kaldıran küçük ve orta ölçekli firma sayısında hızlı artış görüldüğünü duyuruyor. İsviçre'de Der Bund gazetesi Moody's Almanya'nın notunu da düşürdü başlığını kullanıyor ve derecelendirme kurumu Moody's'e göre ekonomik kriz Almanya, Hollanda ve Lüksemburg'u da tehdit ediyor. İtalya'da Corriere della Sera gazetesine göre İspanya ve Yunanistan'ın durumu nedeniyle piyasalarda yaşanan gerginlik ciddi şekilde İtalya'ya yansıyor. Almanya'da Süddeutsche Zeitung gazetesi finans piyasalarında yaşanan durumu mali kriz borsaları olumsuz etkiliyor başlığıyla anlatmış. İngiltere'de The Daily Telegraph gazetesi halkın öfkesini yatıştırmaya çalışan Blair'in sözlerini aktarıyor. Bankacıları asmak mevcut durumu değiştirmez. Rus Kommersant gazetesi Arap Birliği'nin temsilcileri Moskova ve Pekin'i Beşar Esad rejimini desteklemekten vazgeçmeye ikna etmeye çalışacaklar diyor.
Evet, Atina'ya dönüyoruz. Manolis Kostidis karşımızda. İyi akşamlar.
Atina'dan iyi akşamlar.
Evet, Troika orada neler oluyor?
Evet, e, şimdiden denetlemeler başlandı. Ekonomi Bakanlığı'nda Troika'nın e, e, teknik ekibi e, lakabını taşıyan ekip e, şu anda rakamları teker teker kontrol etmeye başladı ve e, bu verileri elbette ki hem Avrupa Birliği'ne hem de I M F'e bildirecek. Elbette ki e, Troika'nın liderleri e, Perşembe günü hem Samaras'la görüşecek hem e, koalisyon partileri liderleriyle, ancak buradan çıkaracak veriler çok çok önemli. E, on bir buçuk milyar avroluk önlem paketini konuşuyorlar ve e, bu konu oldukça önemli. Andonis Samaras Partisinin grup toplantısındaki konuşmasında yabancı ülkelerden Yunanistan aleyhine yapılan açıklamaların ülkenin yenilenme çabasına destek olacağına köstek olduğunu söyledi. Açıkçası hem Almanya'ya hem de Brüksel'e bir mesajdı. Ancak Troika geliyor derken bir yandan da Atina'ya yabancı konuklar üst üste gelmeye başladı. Üst üste bu açıklamaya geldi. Avrupa Komisyonu Başkanı Manuel Barroso geliyor. iki bin dokuz yılından beri buraya gelmiş kendisi. Yani ekonomik kriz başladığından beri Komisyon Başkanı buraya gelmemişti. Yarın geliyor ve aynı zamanda yine yarın e, Amerika Birleşik Devletleri Ekonomi e, Bakanı Yardımcısı Charles Collins geliyor. Yani bir şeyler oluyor Atina'da. E, çünkü e, Yunanistan'ın dramiye dönüşü veya e, yardım alıp almayacağı elbette ki siyasi kararla gerektiriyor. Ve bu siyasi karar, karar, e, ihtiyaç olduğu için, kararlara ihtiyaç olduğu için de Andonis Samaras'la görüşmeler olacak. E, son bir veri söyleyelim. Vergi geliri artırmaya çalışıyor Troika ve Yunanistan, ancak Yunanistan Ticaret Odası'nın araştırmasına göre iki bin dokuz yılından bugüne kadar e, satışlar, yani cirolar Yunanistan'da yüzde altmış altı düşmüş durumda. Kar oranı ise yüzde elli iki oranı düşmüş durumda. Bunlar Yunan ticaretinden gelen son rakamlar. İşte bu şartlar içerisinde vergilerin artırılması, vergi gelirinin artırılması imkansız gibi görünüyor sevgili arkadaşlar.
Teşekkür ederiz aktardıklarınız için Atina'dan bizlere. Hoş geldiniz Kaan Bey.
Hoş bulduk.
Biraz sıcak tabii, İstanbul'da sıcak, piyasalarda sıcak. Bu arada İ M K B pozitif ayrışmış görünüyor piyasalara. Az önce Atina bağlantımızdayken gördük. İ M K B'de böyle bir artı var ve Yunanistan'da da aynı şekilde bir artı. Troika görüşmeleri için herhalde artıya geçti artık piyasalar. <laughs> Şimdi Twitter'dan çok soru geldi. Onları size aktaracağım ama ondan önce şimdi bu İspanya'da ne oluyor?
Evet.
Atina'da ne oluyor? Yunanistan'da ne oluyor? Yunanistan dramaya geçecek mi gerçekten? Çok konuştuk bir yıldır. Ee, İspanya'da ve acaba daha ne kadar vilayet yardım isteyecek veya kurtarma mekanizmasına başvuracak mı acaba? Yani ne diyorsunuz bunlara?
<laughs> Domino taşları tek tek dökülüyor yani. <laughs> Demin e, Jim Rogers mıydı? Birisi söylemiş. Yok, Alman Maliye Bakanı, Alman ekonomik danışmanı.
Alman, Almanya'dan. Aha, serbest ekonomik danışman.
O, ya, bu domino taşları devriliyor. Bir bekliyorduk zaten. Bence herkes tadını çıkarsın diyorum. Çünkü Dante'nin ilahi komedisi gibi bir komedi yaşıyoruz. Yani bunu isteseniz bu senaryoyu çizemezsiniz. Şimdi yaşıyoruz, canlı canlı içindeyiz. İleride bunları tarih kitaplarında okuyacağız. Vay vay neler yapılmış diyeceğiz. Ya bir komedi hepsi. Şimdi herkes gene diyecek, izleyiciler biliyorlar benim ne düşündüğümü. Yıllardır söylüyorum bu Avrupa krizinin oluşacağını ve çok kötü de biteceğini. Çok basit, çok basit. Almanya'nın bütün ekonomisi üç nokta iki trilyon dolar.
Diğer o bütün sallanan ülkelerin hepsini birleştirirseniz Avrupa Birliği'nde on beş nokta üç trilyon dolar. Şimdi Almanya'dan herkes yardım istiyor. Tarihte daha hiçbir zaman borç üzerine borç dökerek bir şey çözülmemiştir. Daha bir şey söylemem gerekmiyor. Herkes biliyor. Ama şimdi şöyle bir şey var. Kötü konuşuyor, iyi konuşuyor. Öyle bir şey değil. Bence çok güzel. Transformasyon başladı. Bu transformasyon, Jim Rogers'ın dediği gibi hani orman yangınından sonra çok verimli olur ya toprak.
Hmm, temizlenecek. Evet, evet.
Ya mükemmel bir şey. Çünkü
Bu piyasalar mükemmel diyorsunuz.
piyasa demedim.
Piyasa değil. Pardon.
Ekonomi, siyasi ekonomi bir çemberini konuşuyorum.
<laughs> Ekonomi, evet.
Piyasalar istediğini yapar. Bir gün gümler. <laughs> Bu böyledir. Yani biz hepimiz borsacıyız. Yıllardır bu işleri yaptık. Piyasayla ekonomiyi aynı göremezsiniz. Şu anda gene Türkiye ayrıştı. Güzel. Dün böyle biraz şok yaşadı. altmış bir psikolojik falan desteğe dendi. Ya bunlar oyun. Şimdi ben burada çıkıp da yarın yükselecek, düşecek piyasa, şu olacak, iki günde, üç gün. Ya bunu söyleyemem ki. Bunu birisi tutturur, grafiğe bakar, güzel der. Dört defa tutturur, ondan sonra elli dört defa tutturamaz. Çünkü bu şarlatanlıktır. Böyle bir şey yok. Herkese şunu söylemek istiyorum. Kendiniz kararınızı kendiniz verin. Kararları brokerlere, bankacılara, diğer şarlatanlara ve kim olursa olsun bırakmayın.
Aşk olsun.
Kendiniz özgür irade.
Ben de arada tahmin yapıyorum. <laughs> Aşk olsun Kaan Bey.
Hayır ben size diyorum, ben de yapıyorum tahminler. Ama ben bunu yaparken...
Ama bir yerde şaşırıyoruz. O ayrı. Yani tekniğe baktığınızda hakikaten bir yerde yanılıyorsunuz. Zaten Nostradamus değiliz. E, gerçi o da soruştu. Hala e, inanan inanmayan var. Bilemeyiz tabii ki yani sonuçta piyasanın olacağını ama ortada sizin dediğiniz gerçekler var şimdi. Bir Avrupa gerçeğimiz var, bir Euro gerçeğimiz var.
Evet. Evet.
Peki bugün e, esnafla konuşuyordum bir nedenden dolayı Euro'dan alıyorlar ve Euro'dan satıyor malını.
Evet.
Ne yapalım Zeliha Hanım dedi bana.
Evet.
Ben tabii ne yapılabileceğini, yani dolar biraz daha mı dedim. Hakikaten ne olacak? Şimdi eğer Avro bölgesinde beklenen domino etkisi yanın, e, yaşanırsa bu Euro'ya ne olacak?
Evet. Bir şey söyleyebilir miyim?
Ticaret yapanlar ne olacak?
Yaşanırsa değil.
Yaşanacak.
Yaşanıyor. Yaşanıyor. Şimdi ya şimdi her zaman bunu diyorum ben.
Devamında diyorum.
H D yani yüksek çözünürlü Technicolor dünyasında bir şey yaşarken o kadar kötüymüş gibi gözükmüyor. Geriye dönüp siyah beyaz eski filmleri görüyorsun. Vah vah ne kadar kötüymüştü büyük buhran bin dokuz yüz otuzlar. Ya İspanya'da işsizlik oranı, bu gerçek işsizlik oranı yüzde yirmi beş. Yunanistan yüzde yirmi iki. Diğer Avrupa ülkelerinde hepsinde yükseliyor. Amerika'nın gerçek işsizlik oranı yüzde yirmi iki. Onların hepsini ben anlatıyorum zaten konferanslarımda gösteriyorum. Yalan hepsi. Görmek isteyen görür. Biz burada gerçeği açıklamayı, yalanı kapatma için oturmadık. Ekonomiyi konuşalım diyorum. Ekonomi nedir? Ekonominin ölçekleri rakamlardır. Metotlar da istatistiktir. Bunları alıp baktım mı ben göremiyorum iyi bir şey. Resesyona giriyoruzmuş yüzde elliymiş. Ya efendim resesyondalar, girdiler.
Avrupa Birliği girdi. Yunanistan e, bu hiçbir çözümü olmayan bir vakka. Bakın borç üstüne borç yığın, Ağustos yirmide gene ödenmesi <laughs> lazım. Gene verin altı ay üç ay sonra gene böyle olmaz bu iş. Bir çözüm olması gerekecek. Almanlar da zaten yoruluyor.